Berfin bu şarkı benden sana, Rahman'dan da Emine'ye gelsin. Seni derinlerinde bir yerde buldum, sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Lan benim manitam da orada.
Tenin almış
Almış beyazlığını aylar. Lan Deniz Çiçek, ne yapıyorsun? Dövmeyi sildireceğim. Sildirmeyeceğim, tavşan yaptıracağım hatta. Tamam mı? Ama kalbimde kalıcı bir dövmenin izi var zaten be diye merak etmeyin valla.
Derdime derman kelimeler yok niye? Yıllar geçmiş artık.
Kimse bilmez ama ben Berfin ağladığı gün ağladım zaten.
Ay.
De oluyor.
Hayatım boyunca bir yanlış yaptım valla, yemin ederim Kur'an çarpsın.
O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun.
Onu bırakarak en büyük yanlış yaptım bu hayatta, tamam mı?
Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun.
Valla.
Unuttum sanıyorsun.
Aslında birbirimizi çok seviyorduk.
Ama biri yanından geçerken onun gibi yürüyor.
Çok seviyorduk. İki sene de sevdik birbirimizi, tamam mı?
Onun gibi bakıyor. Onun gibi gülüyor.
Sevdik, bırakamadık, hasret kaldık, kokularını özledik birbirimizin.
Bütün unuttukların boşa gidiyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok vedama hoş geldin.
Hiç sevmediğimi düşünürdün
Her zaman bu yüzden mi boş verdin?
Çok yere düştüm kalkamadım.
Yaşarım neyim neysem, geceler geceler. İstemem yarın olsun, olsun geceler olsun yine geceler geceler. Kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem, geceler geceler. İstemem yarın olsun, olsun geceler olsun yine. Kızmışım ben, kızmışım biraz, kızmışım biraz. Hırslıyım, kaybettim.
Ben de. Bu kadar. Bitti. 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 Bırak. Yok. Berfin.
Ben yerim.
Oh yende yende.
Berfin hamburgerini
Kapat oğlum, tamam hadi.